Günümüzün süper bilgisayarları bile çözmesi yıllar, hatta yüzyıllar sürecek bazı problemler var. Kuantum bilgisayarlar, bu tür imkansız görevleri saniyeler içinde çözme potansiyeli taşıyor. Bu devrimci güç, klasik bilgisayarların temel yapı taşı olan bitlerden farklı çalışan kübitlerden geliyor. Klasik bitler ya sıfırdır ya da bir. Ancak bir kübit aynı anda hem sıfır hem de bir olabilir. Bu süperpozisyon adı verilen kuantum özelliği, inanılmaz bir paralel hesaplama gücünün kapısını aralar. Süperpozisyon tek başına yetmez. Kuantum bilgisayarların asıl gücü, kübitlerin birbirleriyle dolanıklık denen gizemli bir şekilde bağlanabilmesidir. Dolanık kübitlerden birinin durumu ölçüldüğünde, diğerinin durumu anında, mesafeden bağımsız olarak belirlenir. Bu bağ, kübitlerin birbirlerini etkileyerek devasa bir hesaplama ağı gibi çalışmasını sağlar. Süperpozisyon ve dolanıklık bir araya geldiğinde, problem boyutu arttıkça klasik bilgisayarlara karşı katlanarak büyüyen bir üstünlük ortaya çıkar. Bu radikal fark, hangi alanlarda devrim yaratacak? İlk ve en çok konuşulanı, modern şifrelemenin temelini oluşturan RSA gibi algoritmaları kırabilecek olmalarıdır. Kuantum bilgisayarlar, Shor algoritması sayesinde çok büyük sayıları çarpanlarına klasik bilgisayarlardan kat kat hızlı ayırabilir. Bu da mevcut güvenlik duvarlarını geçersiz kılabilir. Bu tehdit, kuantum dirençli yeni şifreleme yöntemlerinin geliştirilmesini acil hale getirmiştir. Şifrelemenin ötesinde, kuantum bilgisayarlar moleküler ve malzeme simülasyonlarında çığır açacaktır. Karmaşık moleküllerin ve kimyasal reaksiyonların davranışını atomik seviyede doğru bir şekilde modellemek, yeni ilaçların, daha verimli güneş pillerinin, süper iletken malzemelerin ve gelişmiş katalizörlerin keşfini hızlandıracaktır. Klasik bilgisayarlar bu simülasyonları yaparken aşırı basitleştirmeler yapmak zorunda kalırken, kuantum bilgisayarlar doğanın kuantum mekaniği kurallarını doğrudan kullanabilir. Optimizasyon problemleri ve yapay zekada büyük dönüşüm görecek alanlardır. Grover algoritması gibi yöntemlerle sıralanmamış devasa veri tabanlarında arama yapma hızı katlanarak artar. Karmaşık sistemlerin optimal çözümlerini bulmak, makine öğrenimi modellerini eğitmek için gereken süre dramatik şekilde kısalabilir. Bu, ulaşımdan ilaç keşfine, iklim modellemesinden yeni materyal tasarımına kadar sayısız sektörü kökten değiştirecek bir potansiyele sahiptir. Tabii ki, kararlılık, hata düzeltme ve ölçeklenebilirlik gibi önemli mühendislik zorluklarının aşılması gerekmektedir.